Ömer cezaevine gönderiliyor, Sultan perişan oluyor. Kara Ağaç Destanı dizisinin on sekizinci bölümünde olaylar hız kesmeden devam ediyor. Bu bölümde Ömer'in tutuklanarak cezaevine gönderilmesi tüm karakterleri şok içinde bırakır. Sultan, kocasının masum olduğunu kanıtlamak için büyük bir mücadele verir. Tüm suçların Celal Ağa tarafından işlendiğini ispatlamak için elinden geleni yaparken ona bir destek de savcıdan gelir. Savcı, Celal Ağa'nın konağında arama emri çıkarttırır. Bu gelişme Celal Ağa'yı panikletir ve ne yapacağı merak konusu olur. Sultan ve savcı, konağa girdiklerinde bir delil bulabilecekler mi? Bu sorunun cevabı bölümde gizli. Asiye'nin zorlu durumu. Konakta hapis hayatı yaşayan Asiye, Celal Ağa'nın ona yeni bir bedel ödetmekte olduğunu bilmeden günlerini geçirmektedir. Diğer yandan, Naile'nin kaderi de İlyas'ın ellerinde şekillenmektedir. Asiye ile vedalaşmak zorunda kalan Naile'ye, İlyas merhamet gösterecek midir? İkili arasındaki bu duygusal anların nasıl gelişeceği izleyiciler için sürprizlerle dolu. Celal Ağa'nın hesaplaşmaları. Celal Ağa, düşmanlarıyla hesaplaşmaya devam ederken hiç beklemediği bir saldırıyla karşılaşır. Bu gizli düşmanın kim olduğu konusunda büyük bir merak içindedir. Fakat çok geçmeden bu düşmanın abisi Alaz Ahmet olduğunu öğrenir. İlişkilerdeki bu beklenmedik dönüş, izleyicilere büyük bir gerilim sunacak. Kara Ağaç Destanı on sekizinci bölümüyle Cuma akşamı T R T bir ekranlarında izleyicileri bekliyor. Duygusal anlar, çatışmalar ve gerilim dolu sahnelerle dolu olan bu bölüm, dizinin hayranlarını ekran başına kilitleyecek.